Bindi, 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 bindi. Bindi, bindi, bindi. Bu çok büyük ama. Bu çok büyük ama. Oh, bu çok büyük. Kurban olurum sana. Şimdi hava soğuk. dokuz derece. Şimdi Poyraz var yirmi diyor. Basıncımız basınca bin on yedi nokta altı gösteriyor. Esen rüzgarın cinsi gün doğusu. Poyraz'a yakın bir rüzgar. Bu denizi kırıştıracak anlamına geliyor. Mesela bugün şunu anla. Bak orası köpürüyor. Evet, orası köpürüyor. Saat sekizi on sekiz geçiyor. Ben Mera'ya yani son beş dakika. Ee, yani buçukta, buçukta olta atarım bir aksilik olmazsa. Giyineyim de zaten. Ay burası da çok güzel ama. Ya bir kez de şurada dur diyor şeytan ama şeytan diyor. Vallahi burası da çok güzel. Bayağı kabarıyor yani. Dur şurada, tamam mı? Giyin burada. Bir değişik de vista olur. Aynı yerde çekmemiş oluruz videoyu. Orada bir atacağım. Şimdi şurada birkaç tane atacağım. Yani birkaç tane dediğime bakma. Yarım saat en az atarım. Ya da kırk beş dakika bu pil bitene kadar. Balık tutamazsam diye bunu buraya alıyorum. Hani o rüzgarda uçuşmasın, flap flap etmesin diye şey. Şimdi bunu kamerayı yerleştirelim. Harbiden breyliyor, panikliyor yani. Fena, fena değil, fena değil. Çok kolaymış. Kaymayalım, kaymayalım. Çok hızlı girdik, hızlı girdik. Acele yok be oğlum. Saat dokuz zaten. ikide almışsın balığı yani. Düşünsene. Ne herhalde? Hemen hemen her şey hazır. Yani çakarlı makarlı. Çakarlı bir hava bu yani. Yani yok, üzücü ama Enduro'muzda yakalandı, yakalandı, yakalandı. İyice yerleştirdim, yerleştirdim, yerleştirdim. Bu da yakalandı. Yakalandı, beklediğim bir şey. Tersinde kaldı. Yakalandı. Ama kurtulacak.
Nereye? Bu levrek. Yani bu harbi levrek. Şimdi sakin. Buradan sonra sakin. Dışarı mı çıksaydık? Tekrar başlatıyorum. Bir tane aldım. Ben levrek olduğunu düşünüyorum. kırk iki ile filan, kırk bir ile. Şimdi bir tane tuttum. Şöyle göstereyim. Kesin levrek bu da. Şöyle. Gösterebiliyor mu kamera? Açtım bence. Hiç aralık vermeden bir daha saldı. Bir tane tuttuk. O çok güzel tabii. Yani.
No one has as yet.
E, saat on bir yirmi üç. Saatin önemi yok yani. Geçen ikide aldım. Yani öğlen öyle. Yani balık olacak geziyorsa, sen de gezdiriyorsan, güzel yüzdürüyorsan olacağı var. Bir tur daha bakacağım. Çok da zorlamayacağım. Hava çok güzel. Bu havaları kaçırmak da istemiyorum ama Poyraz çok yoruyor. Yani atamıyorsun, edemiyorsun. Denize giriyor, üstün dalga oluyor filan falan. Bir tur daha ama zorlayacağız. Ee, ıslak eldivenler var şimdi. İkinci çiftimi giyeceğim. Ondan sonra durum böyle. Bir tane aldım, çok sevindim. Yani zaten görev tamamlandı gibi oldu bir tane alınca. Hani buraya gelmişim. Ee, işte bir kırk beş dakika daha bakayım. on bir yirmi üç. Ondan sonra bir, bir buçuk gibi de evde olurum herhalde böyle diye düşünüyorum. Hemen buna küçük kısa bir video yapacağım bu sefer. Uzun bir video yapmayacağım diye düşünüyorum yine. Bunlar hep plan yani ama erkenden on iki yirmi üç bıraktık. on iki otuz üç. Ya çok güzel buralar, baksana şuralara yani. Ama hangi birine bakacaksın? Yani bakacaksın. <coughs> Bildiğin yere kısmetinde varsa alacaksın. İşte bir tane aldık. Yani üç defa.
Bindi, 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 bindi. Bindi, bindi, bindi. Bu çok büyük ama. Bu çok büyük ama. Oh, bu çok büyük.